Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız Allah'a şükürler olsun iyiyiz. Bugünkü videomuza geçelim. Çayımı demledim. Et haşlamıştım. Şöyle göstereyim. Etimi diktim. Şimdi bunu tavada kızartacağım. Tavamı sobanın gözünün üstüne koydum ısınsın diye. Mehmet. Mehmet de et yedi. El, alayım bunu oğlum. Ver hadi bunlarımızı. Mehmet. Ver onu da ver. Heh. Ha, püsküdü uf, dökmüş ya buralara. Hele. De. <laughs> Mehmet. Mehmet. Dede. Dede. Deden aşağıda gelecek şimdi. Şapka al da kafaya da hadi. Doğuyum seni Mehmet mi şimdi? Bir gel buraya bir daha. Ha. Otur oraya. Ceza sana. Tamam hadi bakalım. Otur şimdi oraya. Oradan kalkmayacaksın, duydun? Evet arkadaşlar. Etimizi tavada kavuruyorum.
Abla.
Yani kızartıyorum diyelim.
Abla. Açıyorum.
Pul biber, karabiber, kekik attım içerisine. Döner gibi oluyor. Çok lezzetli oluyor böyle. Biraz daha kızarsın. Gelin bir de pilavımızı görün.
Keşke kokusunu alabilseler. Açıyorum arkadaşlar.
Ağzını açıp şöyle göstereyim. Burgul pilavı yaptım yanına da.
Arkadaşlar. Şunu da anlatsana.
Yağ koydum, şehriye koydum, şehriye kızarttım. Ondan sonra burgulu koydum, ondan sonra su koydum. <laughs>
Evet. Bu ne yenge?
Ha?
Bu ne?
Bu da incinin kara nanesi.
<laughs> Benim de arkadaşlar.
Yakmış yani kendisi.
Arkadaşlar ben koyuna gittim. Ben koyundayken bunu fırındaydı, daha yakıyları kızarıyordu. Bunlar da almamış, yanmış, suç bende.
Biz senin fırına koyduğunu nereden bilek?
Gösterdim ya, hatta yanında yıkadım ya naneyi. Hadi ne oldu, ne oldu?
<laughs> Bak yenge.
Bağırma hayatım.
Atıyorum. Yenge beni göster.
Bayağı bir kızardı. Evet. Ve şu an gerçekten döner gibi kokuyor. Çok lezzetli kokuyor. Fazla kızartmayacağım. Babamın dişi yok. <laughs> Biz gibi değil. Söyleyin dedim.
<laughs> Bak derim ama.
Tamam söyle.
Bir tane versene.
Hayır.
Ama deyince vermiyorsun. Gel.
Ya senin de illa çalman mı gerekiyor?
Almadım daha önce. Şunu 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 alayım. Lütfen. Başka da hiçbir şey istemiyorum.
Buyur. Buyurun.
Yandım ana. Hmm.
Tuzu falan nasıl? Daha kızartmıyorum alıyor.
Az daha kızart ya. İçi tam böyle soğuk.
Ya.
Valla içi soğuk. Az daha kızarsın. Baharatlar çok güzel olmuş.
Bunu dolaba attıydım da dolaptan çıkarttım ha.
He.
<laughs> Daha gün yeni aldım. Ayıkladım. Ayıkladım, ayıkladım ne ya?
Ama içi soğumuş.
Gittim.
Az daha kızarsa babama derim ben.
Babam dişim kesmiyor Zehra dedi ya. İnci'ye söyle baba.
Yandım ana. <laughs> Evet yenge ne yaptın sen oraya?
Nereye bu?
Ha, bulaşıkları mı yıkadıydın?
He.
Vay. Evet bu dolap arkadaşlar.
İnci şurayı göstersen bu kadar bulaşığı yok.
Arkadaşlar sadece dün geceden, ay dün gece nereden çıktı aklıma?
Dün geceki kazan.
Dün geceden bir bu var, bir şu var. Geri kalan hepsi kaç, ne zamandan beri var lan?
Sabah e, İnci'cim sen kaç gündür evimizdeydin ya hayatım.
Ha, sabah kahvaltısından
<laughs> Sağdan soldan ayarlamadı.
sabah kahvaltısından bu saate kadar olan bulaşık. Bidonlarla ne yaptınız?
Ha?
Bidonlarla ne yaptınız? Bidonlarla beşliklerle ne yaptınız?
Yavrum beni biliyorsun. Beğenmediğim için götürüyorum. İnci çok kızardı ya.
Tamam yeter al al.
Babam yiyemeyecek yoksa.
Sen beni dinleyip niye kızarttın ki? Ben yemek yapmayı <laughs> biliyordum.
Soğuk içi dediler. Kız sakın. Kaç oldu?
Tamam bir tane, bir tane ver de bakayım.
Ben birazdan sağa bakacağım iki tane verip.
Ben <laughs>
Evet, ekmeğimiz hazır.
Çok cix çoraplarım var.
Kimin o?
Benim.
Ben de İnci iyi bir şey söyleyecek.
Sana öğretmenler günü hediyesi alacağım yenge.
Ben öğretmen daha
Onda da haklısın. Şaka yaptım lan. Hocamıza hediye aldıydım da.
Tamam da kamerayı benimle niye gezdiriyorsun?
Arkadaşlar da benim. <laughs>
Kameramızı düz tutuyorum. Şöyle düzgün tut. Bir şeye odaklama. Yeme onlar bunlar onlar da.
Sana odaklıyım mı? Sana odaklıyım mı?
Yok. Bana da odaklama.
Tamam tamam.
Beni de yemeğe de anca görüyorlar.
Bir dakika. Yenge daha deminki dediğini çek <laughs> sana.
İnci sen niye bana danış sormadan videoyu açıyorsun?
Şimdi açtı. Koy.
Böyle. Meme değil.
<laughs> Düşeceğim.
O şekil durma. Telefonu o şekil dur. Hasan!
<laughs> Sen? Ya haksızlık ya. Ben çalamadım, o nasıl çaldı?
Hasan şunları al hadi oğlum.
Selam bebe. Ay, X kız. Mehmet. Mehmet. <laughs> Yenge onlar ne?
Neyler yavrum?
He.
Bunlar Koreli baharatı.
Ya arkadaşlar yani Noodle'ın şeyleri içindeki baharatları. Hasan Noodle'ı baharatsız sevdiği için yani bunlarını alıyoruz, öyle yapıyoruz.
Hasan'ı öyle yapıyor. Büyük nadılcı olarak nadıl hastasıyız.
Yok be, artık benim canım o kadar istemiyor ya.
Ondan dolayı bir paket nadılı yedin. Bu nasıl oluyor acaba?
Yo. Babama verdim, Hasan'a yaptım. Babama yaptım filan. Benim noodle gitti. Benim noodle'ım bir tanesi de yoktan var <laughs> oldu. Yani yok oldu. Sen ne yiyorsun?
Babam gün geldi.
Dur bekle, onları da alayım videoya.
Baba! Ben bir şey hazırlamadım ya ya.
Bab
Sağ ol, teşekkür ederim. <laughs> Ay şimdi karıgül çaldı dedim, almış onu.
Babam almış. Evet arkadaşlar, güz geldiği için yapraklar sarardı, hep döküldüler. Bu hale geldi.
Büyüyünce ben dökeceğim o yapraklar.
Aynen arkadaşlar, bakın bir bu ağaç kaldı dökülmeyen, bir de şu cevizin yapraklarında falan kaldı arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel oldu. Aa, şeyler, yaylalar şey yani or, dağların üstünde de bir çamlar kaldı yeşil kalan. Şu arayı soracaksın tabii ki. Orada böyle çamlı yer. Orada da ağlımız tamam. <laughs>
İnce buraya.
Efendim yenge.
Babam alışveriş yapmış, onu da çek. Uy.
Evet babam alışveriş yapmış. Ver onları bana.
Ve şunları dur. İnce dur.
Yenge sen alsana.
Dur Allah.
Alacağım dur.
Evet.
Gördüm, anlatıyor usta.
Havuç
Ha?
Evet.
Bu sarı güç.
Ne?
Ben istedim onu.
Domates.
Domates.
Domates. Bu bunlar bana ait.
Domates.
Aynen ondan sonra.
Baba bize niye çikolata mı? <laughs>
Oha İnci.
Tamam tamam. May
Sabah akşam çikolata yiyorsun hayatım.
Maydanoz da olsa olur.
Şunlarımı alayım ürünlerimi.
Ama bu araba bahçeye dikin de dibine süs.
Nereye şunları oraya koy.
Karaoz dedi senin evin önüne dikeyim mi?
Ve yer yok. Bak olsa.
Ya yakında onu yapacağım.
Şunu da şunu da koy.
Lan cihara var mıydı lan?
Evet.
Ben cihara yaptım ya bana orada.
Arkadaşlar sessiz olalım. Yengem şu an orada odak odaklanmış anda. Beni görden yakacak.
İnci.
Ha baba.
Lan Mehmet'i hocam ben.
Evet arkadaşlar sofra hazır.
Ay bırak lan beni karı.
Yengem etini koydu.
Ana.
O sahiydi İncicim.
Herkese dağıtıyor. Ben şöyle etimi ayılayım. Ne olur ne olmaz. Mehmet al Hasan sana et. Sevmedim.
Ver oğlum bana.
Oğlum normal et et lan. İyi anlamda verdim. Heh, Mehmet yaptı. Mehmet et nasıl? Ana. Abla. Ya.
Tamam yavrum hadi.
Evet.
Soframıza geç.
Afiyet olsun herkese.
Evet arkadaşlar buyurun gelin. Hep beraber yiyelim.
Hadi. Hadi herkese afiyet olsun.
Evet arkadaşlar bugünkü videonun daha sonuna geldik.
Beni bekle.
Bir sonraki
Geldim.
Ayağın kalın bu.
bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bize hep abone olun. Hadi güle güle kaçıyorum ben.
<laughs> Yorum da yapın de Hasan gel beğenin bizi de.
Yesene lan, yorum yapın, beğenin de.
Bize yorum yapın, beğenin bize. Hadi güle güle.
Ben de.
Seviyoruz sizi. Görüşürüz arkadaşlar.
Abla da ablalarımın, abilerimin yanına anlatıyor.
Durun bir saniye. Şuayb kafayı bağlamış.
Yok hayır öyle şey sen de.
Saçını bağlamış Şuayb.
Aha göster bak abi saçı bağlı ki açık. Değil mi abi?
Şöyle çevir.
Tokaya gel.
Ben de biraz konuşayım. Güzel bir günün, güzel bir
Gel konuş baba.
Neyse kapatınca şey.
akşamından herkese hayırlı akşamlar.
Gözüm önüne.
Arkadaşlar bol bol yorum, beğeni bekliyorum. Sizleri seviyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin de gözlerinden öpüyorum. Herkese mutlu ve hayırlı bir akşam diliyorum. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Görüşürüz.